Sen kaşındın ahbap, paran kadar konuş. Zararını, masrafını ödeyeceğim.
1 Eylül'de Amerika Birleşik Devletleri'nde hayatını kaybeden Yeşilçam'ın unutulmaz yıldızlarından Ahu Tuğba için Atlas Sineması'nda bir anma töreni gerçekleştirildi. Törende, Tuğba'nın kızı Anjelik Calvin gözyaşları içinde duygusal bir konuşma yaptı. Ahu Tuğba, Türk sineması dendiğinde akla ilk gelen isimlerden biriydi. Miami'deki evinde, KOAH hastalığı sebebiyle 1 Eylül'de yaşamını yitirdi, 69 yaşındaki sanatçının ölümünün şüpheli bulunması üzerine otopsi talep edilmişti. Bu sebeple cenazesi Türkiye'ye uzun bir süre getirilemedi. Gerekli işlemlerin tamamlanmasının ardından, Ahu Tuğba'nın cenazesi ölümünden 27 gün sonra Amerika'dan Türkiye'ye ulaştırıldı. Atlas Sineması'nda düzenlenen veda törenine ailesi, dostları ve meslektaşları katıldı. Ancak Serpil Çakmaklı, törene katılımın az olmasına tepki göstererek, özellikle Banu Alkan gibi isimleri eleştirdi. Basın mensuplarına konuşan Ahu Tuğba'nın kızı Anjelik Calvin, annesinin ölümünden sonra yaşanan sürecin zorluğuna dikkat çekerek, hiçbir evlat annesini böyle görmek istemez. Allah düşmanımın başına vermesin diyerek yaşadığı zorluğu dile getirdi. Tören sırasındaysa Calvin, şurada yattığına inanamıyorum. Toprağa verelim, dua edelim, ancak o zaman biraz rahatlayacağım sözleriyle gözyaşlarına boğuldu. Anjelik Calvin, sahnede yaptığı konuşmada, tabutu başında ne denir ki? Şov yapmaya gerek yok. Burada sadece Allah katında görevimizi yerine getirmek için varız. Sinemaya 40 yılı aşkın bir emek veren bir kız çocuğu düşünün. Koşulsuzca sinemayı ve ülkesini seven bir kız çocuğu. Onun için buradayız. Onu kendi canımdan çok seviyorum. Yüreğim parçalanıyor, diyerek annesine duyduğu sevgiyi ve acısını paylaştı. Ahu Tuğba'nın cenazesi, Teşvikiye Camii'nde kılınan öğle namazının ardından, Zincirlikuyu Mezarlığı'nda, annesinin yanına defnedildi. Biz de sanatçıya Allah'tan rahmet, yakınlarına ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyoruz.